Evet, merhaba arkadaşlar. Kısmi türevlere devam ediyoruz bakın. Ee, elimde <clears throat> artık biraz daha böyle karışık fonksiyonlar vereceğim. Bu karışık fonksiyonlarla alakalı e, kısmi türev hesabı yapacağız. Ama nereden? Artık türevin tanımından değil. Bakın türevin tanımını kullan demiyor. Bu ifadeleri de bakın biraz zor olduğu için türevin tanımıyla yapmak zordur arkadaşlar. İstemez de sizden. Ama artık fonksiyon nasıl verilirse verilsin türev alabiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen şöyle görelim. Mesela ilk soruyu yapalım. Ne diyor? Şu A olsun, şu da B olsun. İlk sorumuz neymiş? F'in x'e göre kısmi türevi diyor. Bir bakıyorum arkadaşlar şöyle. F fonksiyonu nasıl? İki değişkenli x ve y'ye göre vermiş. Evet, f'in x'e göre kısmi türevini istiyor. Şimdi burada şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ln bir yapı var. Yine kalkulus birden hep yapıyoruz ya. Şöyle dönüp yapıyoruz. O öyle bir bakalım. Y eşittir, fx eşittir. Nasıl olsun? Ln x kare olsun. F'in x'e göre türevi neydi arkadaşlar? Ln fonksiyonu türevi şudur. İçinin türevi bölü kendisidir. Yani x'e göre türev iki x bölü x karedir. Bu kadar. Sadeleşme yaparsanız önemli değil. Başka ne var? Üstel bir ifade var. Yani fx şöyle olsun. E üzeri <clears throat> x kare olsun arkadaşlar. Neydi türevi? E üzeri x karenin türevi f'in türevi x eşittir. Üstün türevi x'e göre iki x çarpı kendisi e üzeri x kare diyeceğim. Hatırlarız değil mi arkadaşlar? Çarpı ln e var. Yazmazdık onu. bir diye. Başka ne var? Başka da bir şey ben görmüyorum arkadaşlar. Ha, karekök varmış bir de. F x eşittir karekök x arkadaşlar. F'in birinci türevi x aldığımızda neydi? Ee, bazı arkadaşlar bunu x üzeri hocam bir bölü iki deyip buradan yapıyor olabilirler. Ama ben bunu şöyle anlatırım. Karekök x'e, sadece karekök x'e göre türev söylüyorum. İçinin türevi x'e göre türevi bir bölü iki defa kendisiydi. Hatırlarsınız. Bunu kitaplarda anlatılmıştır. Hocalarınıza göstermiştir. Şimdi geliyorum. Aynı şeyi çok değişkenli fonksiyonlara uyarlamaya. Niye bunları yapıyorum? Çünkü çok değişkenli fonksiyon demek nihayetinde tek değişkenli olarak hesap yapmak demek. Sadece neye bakacağım? X'e göre kısmi türevi soruyorsa y sabit, y sabit, x'e göre türev alıyorum. Yani ln fonksiyonu görüyorum. O zaman ne yapacağım? İçinin türevi diyeceğim. Hatta şöyle bir göstereyim mi? Yani şöyle olacak. D bölü dx. Bakın x'e göre türev dediği için neyin? İçinin. O neyse ben bir yazayım onu bir kere şöyle göstereyim size. Bundan sonra böyle uzun uzun yapmayacağım ama. Bölü içinin türevi bölü kendisi işte. E üzeri x bölü y artı e üzeri y bölü x. Bu kadar. Artı artı üstel fonksiyonun türevi neydi? Üstündeki fonksiyonun türevi yani d bölü dx yine neyin? Y çarpı kök x'in türevi çarpı kendisi e y kök x'le y çarpı kök x'le. Dolayısıyla buradan itibaren devam ediyorum artık. Devam ediyorum. F'in x'e göre türevi neymiş o halde? <clears throat> Hemen gelin beraber yazalım.
Evet, buranın türevi diyor. Yani üstel ifadenin türevi neye göre? X'e göre. Üst tarafın x'e göre türevi nedir arkadaşlar? Bakın y sabitti. Gördüğünüz gibi bir bölü y. bir bölü y çarpı e üzeri x bölü y. Aynen yazıyoruz. Artı e üzeri y bölü x'in türevine ne görüyoruz artık? Burada bakın bir bölü x var. Yani y çarpı bir bölü x var. Doğru mu? Üst tarafta. bir bölü x'in türevi neydi arkadaşlar? bir bölü x'in türevi. Hiçbir zaman unutma bunu. Eksi bir bölü x kareydi arkadaşlar. Bakın bunlar hep pratikliktir. Kalkülüs birden. O zaman ne olacak? Eksi y bölü x kare defa e üzeri y bölü x oldu. E, pay kısmının türevini aldım. Tekrar söyleyeyim. Bakın ben net bir tane böyle görün diye yapıyorum. Şurayı falan yazmayın. Direkt buradan çözüme gidin. Aşağısı zaten aynen kendisiydi. E üzeri x bölü y artı e üzeri y bölü x artı artı x'e göre türev alıyorum. Y sabit. Kök x'in türevi neydi göstermiştim. bir bölü iki defa kök x çarpı e üzeri y kök x'miş arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani türev dediğimiz olay bundan ibaret arkadaşlar. Umarım, umarım anlaşılıyordur. Şimdi şu üst kısmı yapmadan f'in y'ye göre türevini daha hızlı hesap edelim. Y'ye göre türevimi alacağım. Ne anlıyorum o zaman? X sabit, y'ye göre türev al diyor. O zaman ln u gibi. U'nun türevi. Buranın y'ye göre türevi. Hemen bakıyorum. Y'ye göre türev alıyorsam <clears throat> x sabitti. Eksi bir bölü y kare. E bir de x var. Eksi x bölü y kare. Eksi x bölü y kare çarpı e üzeri x bölü y. Artı <clears throat> üst tarafın türevi yine ne olacak? Bakın bir bölü x. bir bölü x defa e üzeri kendisi yine ifade y bölü x. Bölü u'nun türevi bölü u kendisi yine e üzeri x bölü y artı e üzeri y bölü x olacak. Artı artı artık ne olacak arkadaşlar? E üzeri y kök x diyor. Y'ye göre türev alıyorum. Doğru mudur? Kök x sabit yani. O zaman ne olacak? Üst tarafın türevi çarpı üstel ifadenin kendisi. Üst tarafın türevi ne olacak? Kök x çarpı e üzeri y kök x demeniz yeterlidir. Bakın kısmi türevleri bu şekilde alırım. Kalkülüs bir ile de bu şekilde birleştiririm. Bunu söyledim. Peki biraz daha böyle farklı bir fonksiyon olsun. Olur mu? Nasıl olsun mesela? <clears throat> Hani alışalım. Her şekilde türev almaya alışalım. Hem de belki de kalkülüs birdeki türev kavramını pekiştirmiş oluyoruz bir yönüyle. Evet, u fonksiyonu vermiş. Güzel. üç değişkenliymiş. X, Y, Z. Bakın z üzeri x, y ise u'nun x'e göre türevi. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. U'nun x'e göre türevini soruyorsa bana ne anlama geliyor? Y ve z sabit. U'nun x'e göre türevi. Y ve z sabit. Bakın çok kolay olacak. Y ile z sabit. X'e göre türev alacağım. Yani şöyle düşün. Yine kalkülüs bir ile birleştireceğim. iki üzeri x'in türevini düşün arkadaşlar. Z sabit ya iki gibi. Y sabit ya hatta üç x olsun. Bakın aynen bunun gibi. Neydi bunun türevi arkadaşlar? Ka- Y eşittir bu ise y'nin türevi neydi? Üst tarafın türevi üstel bir ifade bu. Üst tarafın türevi üç çarpı e üzeri kendisi üç x çarpı ln iki idi. E bu kadar. Yani o zaman x'e göre türev alıyorsam üst tarafın türevi nedir arkadaşlar? Bakın ben bozmayayım orayı. X'e göre türevi y. Y'yi yazdım. Aynen burada üçü yazmam gibi. Çarpı üstel ifadenin kendisini yazıyorum. Z üzeri x y diye çarpı ln z diyeceğim. Bu kadar basit. Umarım oldu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. <clears throat> U'nun y'ye göre türevine bakalım. Hani hiç ezbere bir şey yapmayalım. Yine y aynı. Z sabit, x sabit. O zaman üst tarafın türevi y'ye göre nedir? X. Çarpı üstel ifadenin kendisini aynen yazıyorum. Çarpı ln z'yi ekliyorum. Bu kadar. Türev alma kurallarından soru çözüyorum. Peki u'nun z'ye göre türevi nedir arkadaşlar? U'nun z'ye göre türevi. Mavi kalemlerimizde biraz sıkıntı var. Başka da görmüyorum orada. U'nun z'ye göre türevi şu olacak arkadaşlar. Aman dikkat şimdi. Bir şuradan hatırlatma yapayım size. Öyle devam edelim. Ee, y eşittir x üzeri şöyle olsun arkadaşlar. Ee, x kare olsun hatta. Şöyle x kare olsun. Bakın bu fonksiyonun şimdi türevini sorsaydım x'e göre ne diyecektiniz arkadaşlar? Y'nin türevi iki başa iner. X üzeri bir tane azalır. Bir de x'in x'e göre türevi birdir yazılmaz. Yani sizin iki x dediğiniz, ezbere dediğiniz şey buydu. Doğru mu? Dolayısıyla niye bunu söylüyorum? Çünkü artık x'e göre türev alıyorum. X fonksiyonu üzerinde bir sayı var. Bak unutma, x fonksiyonu üzerinde bir sayı var. Biz bunun kuralını nasıl gördük? iki başa inerdi, bir tane azalırdı falan filandı. E z'ye göre türev alıyorum arkadaşlar şimdi. O zaman z'nin üzerinde bir sayı varmış. Çünkü x ile y sabit. Anlaşılıyor mu? O zaman x ile y başa gelecek. Hadi bunu da yazalım artık. X ile y başa gelecek. Z üzeri üst taraftaki ifade bir tane azalacak. Bu kadar basitmiş. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın gerçekten de u'nun x'e, u'nun y'ye ve u'nun z'ye göre türevleri bu şekildeymiş. Umarım gördük. Bak üç yapıda oldukça güzeldi. Son olarak, son olarak şunu istiyorum. E tamam güzel. Ne yaptık? Önceki sorulardan arktanjantlı yaptık. Karekök yaptık. Logaritmik ifade yaptık. Üstel ifade yaptık. Doğru mu? E, şu yapıyı gösterdik üç değişkende. E bir de fonksiyon üzeri fonksiyon olsun. Bir de fonksiyon üzeri fonksiyon olsun. Yani nasıl hocam? Kalkulus birden hatırlatır mısın bize? Hay hay hatırlatayım, bakın şöyle. X üzeri kök x olsun arkadaşlar. Şimdi burada şunu diyebilir miyiz? Y'nin türevini sorduğumda kök x başa gelir. Öyle bir şey yok. İşte kök x'in türevini alırım falan filan, böyle bir şey de yok. Üstel ifade de bu şekilde değil. Bu tür soruları nasıl anlıyorduk? Fonksiyon üzerinde fonksiyon var. Kalkulus birde ne yapıyorduk? Hemen her iki tarafın ln'ini alıyorduk arkadaşlar.
Bir kere alayım şöyle. X üzeri kök x diyorduk. Sonra ln y neye eşit olacak? Kök x başa gelecek. Kök x çarpı ln x'ten çarpımın türevini uyguluyorduk arkadaşlar hatırlarsanız. Hatta bir yapalım madem başladık. Şöyle diyelim. Kalkulus bir diyelim yine. Umarım böyle hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Çünkü birebir aynı ya. O yüzden gösteriyorum bakın. Neydi? Ln y'nin türevi. Y'nin türevi bölü y diyorum. Hocam niye böyle? E, tek değişkenli fonksiyonlardayım. Sadece x var. Y'nin türevi bölü y diyorum. Çünkü oydu ln'in türevi. Çarpımın türevi birincinin türevi <clears throat> bir bölü iki tane kök x çarpı ln x artı kök x çarpı ln x'in türevi, içinin türevi bir bölü kendisi. Yani y'nin türevini bana soruyorsa y ile, y dediğim neydi? X çarpı x üzeri kök x'ti. Bununla şu ifadenin çarpılmasıydı. Bu kadar basitti. Neden bunları anlattım? Hemen bir bakalım. Soru çok mu benziyor? U, X, Y, Z'ye verilmiş. Aa, bir bakıyorum iç tarafta X, Y, Z'li bir ifade var. Tabanda üst tarafta da öyle. Yani fonksiyon üzerinde fonksiyon var arkadaşlar. Diğer sorulardan farklı. Umarım anlaşılıyor. Mesela U'nun x'e göre türevini mi soruyor şimdi bana? U'nun x'e göre türevini. Ben bunu pat diye alamam. O zaman ne yapayım yine? Her iki tarafın ln'ini alayım. Yani ln u, artık u deyince x, y, z varmış içinde. Eşittir. Uzatmadan yazayım mı arkadaşlar? Ln'ini alınca bu başa gelecek. X artı y artı <clears throat> z'ymiş çarpı ln x kare artı y kare artı z kare. Bir tane adımı kısalttım bakın şurayı. Ln'in özelliğinden dolayı bu başa geldi. Şimdi artık gerçekten istediğim formata geldi. Niye? Artık çarpımın türevini alabilirim. Ama nereden? Ln u'nun üzerinden. Bu şu anlama geliyor. Neye göre türev alacaksın? İşte o çok önemli. Kısmi türev diyor çünkü. Neye göre? Keyfi ne istemiş? X'e göre. O zaman bunu şöyle yazamıyorsunuz bakın. U'nun türevi bölü u. Böyle yazarsan neye göre türev bilemem ki. O zaman kalkulus birden ayrılan kısmı şu. U'nun x'e göre türevi bölü u diyeceksiniz. Bu kadar basit, bitti. Hangi türevi sorarsa o. U'nun x'e göre türevi bölü u eşittir. X'e göre türev alıyorum. Y ve z sabit. Çarpımın türevi arkadaşlar. Çarpımın türevi. Şöyle göstereyim. O zaman ne olacak? Birincinin türevi neye göre? X'e göre. E bir. Şunlar sıfırdı zaten. Çarpı ikinci fonksiyon ln x kare artı y kare artı z kare artı birinci çarpı ikincinin türevi. A ln u. U'nun türevi bölü u'ydu. Neye göre türev ama? X'e göre. İçinin x'e göre türevi iki x bölü kendisi. X kare artı y kare artı z kare. Bakın olay bundan ibaret. Çözüldü aslında. Çözüldü. En son hamlede şunu yazacağım. En son hamlede şunu yazacağım. <clears throat> U'nun x'e göre türevi diyeceğim artık. Bu kısmı u ile çarpacağım. U dediğim neydi? U dediğim buydu bakın. X kare bir tanesini detaylı yapmış olayım. Artı y kare çarpı z kare üzeri x artı y artı z. Doğru mu arkadaşlar? Fonksiyonu çarpı çarpı işte bu burası. U çarpı bu. Ln x kare artı y kare artı z kare. Hiç düzenlemenize de gerek yok. Burada soru şunu amaçlıyor. Türev almayı biliyor musun bilmiyor musun onu amaçlıyor. X kare artı y kare artı z kare dediğiniz anda soru bitmiştir arkadaşlar.
Umarım anlaşıldı. U'nun x'e göre türevi bu. Ee, ama tabii devam ediyor. Ne var? U'nun y'ye, U'nun z'ye göre türevleri aynı şekilde alınacak. Sadece başlangıç kısımlarını göstereyim olmazsa şöyle. Şunun üzerinden, bunun üzerinden ne yapacağım? Y'ye göre türev mi alacağım? O zaman yazacağınız olay şu. U'nun y'ye göre türevi bölü U diyeceksin. Y'ye göre türev alacaksın. Anlaşıldı mı? Hadi bir tanesini daha alayım. Y'ye göre türev nedir? X'in türevi sıfır, y'nin türevi bir, z'nin türevi sıfır çarpı ikinci fonksiyon. Yani çarpımın türevi yine ln x kare artı y kare artı z kare. Çünkü aynısı bakın. Artı ne olacak? Birinci çarpı x artı y artı z çarpı ne olacak? İkincinin türevi. İkincinin y'ye göre türevi, içinin türevi iki y. Şunlar bakın sabit sıfır, iki y bölü kendisi. Artı y kare artı z kare. Sonra bunu düzenle lütfen. U ile çarp yine. U dediğin olay da bu. Anlaşıldı mı? Şöyle diyorum vesaire vesaire. Aynı şey U'nun y'ye ve U'nun z'ye göre türevleri için de geçerli. Umarım bir mantık anlattım. Burası da anlaşılmıştır. Yani artık hedefim şuydu. Arkadaşım nasıl fonksiyon verirse versin. Ben türev alma kurallarından bana verdiği bütün fonksiyonların türevlerini bu şekilde çözebilirim. Çünkü bütün kuralları kalkülüs bir ile birleştiriyorum. Sadece kısmi türevde nasıl bir mantık varmış onu görüyorum. Olay bitiyor. Dediysen yolumuza devam edebiliriz diğer videoda. Görüşelim arkadaşlar.